Arkadaşlar kolay gelsin. Kola ribana taklama, takma işlemini yapıyoruz şimdi. Kolumuzun genişliğini ölçüyoruz ve şu şekilde koy-, koyuyoruz. Şu anda ikisi de aynı cins kumaş. Yani ribana ikisi de. Bu kadar eksik yapmamız yeterli arkadaşlar. Şöyle iki buçuk üç santim kadar eksik yaptım ribanayı. Ki biraz toplasın diye. Ee, genişliğini de on beş santimden kestim. Şöyle ikiye katladığımız zaman yeterli oluyor arkadaşlar. Bunu da yine şöyle ikiye açıyoruz. Kumaş katını, kumaş payını ikiye açıyoruz. Şu şekilde katlıyoruz. Ve bunu yüzü yüze gelecek şekilde kolumuzun yüzünü içeriye çevireceğiz arkadaşlar. İçeride olduğu zaman daha kolay dikiliyor. Yani tersi dışarıda kalacak şekilde çevirin. Ee, ribanamızı da zaten hazırladık şu şekilde. Bunu dikişi dikişe gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ve bunu yedirecek, yedirerek dikiyoruz arkadaşlar. Burada o kadar çok inceden dörde bölmenize falan gerek yok. Şöyle zaten esnetince eşit geliyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Bunun üzerinde baskı dikişi yapmayacağım. Çünkü bu ribana olduğu için baskı dikişi bunu biraz daha esnetecek ve güzel bir görünüm olmayacak orada. Onun için bu şekilde bırakacağım. Kolay gelsin.